Ya yayın manyak.
Yo yo, ot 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 ot. Vay arkadaşlar, herkese merhaba. Selamünaleyküm. Ee, bugün küçük ama büyük bir sürprizimiz var. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bu spayla. <laughs> Bu şu gördüğünüz arkadaş, şu var ya, şu şu ponçik ponçik, bu
Az önce altmış santimlik turna aldım.
bu kendisi Yunus Emre. Benim adaşım.
Merhaba.
Ama niye? Benim oğlum. <laughs> İlk defa turnaya getirdik onu. Daha demin de bir balık aldı. Ve güzel ve güzelce saldı da.
altmış santim.
Normalde limit üstüydü ama saldı arkadaş. Tebrik ederim kendisini. Ve bugün diğer kır kafalı olan üçüncü yarışmacı
Pardon. Merhaba.
Çıkacağım burada.
Ya nasip dedik geldik bugün de inşallah.
Evet, evet.
Bakalım.
Şu sıpanın nasibine diyelim inşallah.
Aynen. O sıpa bize inşallah bugün o getirecek.
İnşallah, inşallah.
Diyorum bizde.
Tamam. Hadi atışlara devam arkadaşlar.
Rastgele.
Atışlara devam. Evet, biz devam ediyoruz. Atışları yapacağız. Bir şeyler olursa yine kaydedeceğiz. Görüşürüz.
Uhu, işte bu.
Ah.
Maşallah maşallah.
İşte bu.
Vay tosbağa seni vay. Bak bakalım buraya.
Aldım.
<laughs> Aferin lan sana.
Aldım. Hadi bakayım.
Oğlum sezonun ilk turnası. <laughs> İlk turnasını tuttuk. Biz bile bu kadar birbirimizi.
Vay şerefsiz
Gel lan buraya.
Orada bir tane tuttu.
vay.
Oh.
Orada bir tane bir vuruş aldım zaten.
Vay yavrum vay.
Bir daha deneyeyim dedim.
Yok canım.
Olsun lan tamam.
Tamam, güzel.
Abi bu kutlu.
Şimdi salıyoruz. Çünkü boyutu çok.
Evet. Dur. Şimdi şunu salacağız. <laughs> Evet, bu cengaver ilk defa turnaya geldi. Doğru mu?
Evet.
Aynen.
Bu yakışıklı benim evladım. Tip. Bu balığı kim için salalım?
Ee,
Ay hiç.
Ayşe için salalım.
Ayşe için.
Değil mi?
Biri oltayı tutsun ben.
Tamam. Normalde limitlerde ama bize göre küçük bir balık. O yüzden salıyoruz değil mi Yunus'cum?
Alacağız bunu.
Evet. Alayım mı?
Bravo.
Tabii ki.
Öyle değil lan. Elini, elini, çek, elini çek, elini çek, elini niye pisletiyorsun?
Öyle değil. Şundan şunu. Elini elini Şunu tut. Şu, şu mandalı çekip ağzından çıkart.
Biliyorum.
Hı? Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz canım.
Aferin sana. Bay bay.
Aferin lan sana. Çirkin çocuk.
Bak. Çık çık çık. İşte bu ya.
Hadi bir beşlik de babaya ver.
Hadi bakalım.
Tebrik ederim.
Geldim.
Hoş geldin.
Bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar.
Dedim size alacaksınız dedim.
Ay hissetti ya.
Dedim size alacaksınız dedim.
Canımcı.
Dur dur, sakin sakin sakin. Bana bırak.
Baba ben bıraktım.
Tamam sakin sakin.
Baba biz bunu alalım mı?
Sakinleşsin biraz.
Sakin ol, sakin.
Yavaş.
Sakin. Alacağız, merak etme.
Biraz daha gevşetelim. Hayır. Şimdi çıkma yukarı. Sakin.
Vay yavrum benim ya. İyi yemiş, iyi yemiş, kurtulmaz.
Bir üstüne çıkartırsam zıplayacağım. Peki yine hacı bu.
Tek iğne değil o.
Ha, altında şey var değil mi?
Hı hı.
Üçlüsü var.
O sağlam yemiş.
Ha, şükür yarabbim.
Adamsın.
Burada bir tane.
Hı? Bravo. Tebrik ederim dostum.
Tut bakayım. Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çak Yunus. İşte bu.
Aferin lan size.
Bugün hiçbirimiz boş gitmedik maşallah yani.
Aferin lan size.
Evet.
Siz iyi bir ekür oldunuz. Hadi şimdi söyle bakalım.
Hüseyin out, Yunus Emre in.
<laughs> Hissettim biliyor musun hacı? Tutacağımı. Vallahi hissettim.
Ee, bugün sen de alamasaydın artık. Hatır kalırdı, olmazdı.
Baba bunu alacağız mı salacağız mı?
Yo, bunu götürecek Cihan amcan.
Onu da bu, bu maşallah var. Çünkü bu bayağı büyük.
Yanına kardeş geliyor. <laughs> Allah.
Hadi işin yoksa şimdi bunu çıkar.
Şunu ben bir kapatayım hemen. Sen balığınla sevişe dur. Ama onu sakın şeyin içine alma. Hı?
Botun içine almayacağım da.
Botun içinden alırsak var ya burayı.
Abi bunu uzun şey yok mu?
Var var, veriyorum.
Uzunluğu versin.
Dur, kamerayı kapatıyorum hemen.
Tamam.
Dur bebeğim.
Ver baba aldım.
Helal Çiko. Ben sana ne dedim? Orada çıkaracaksın dedim mi tekrar bir daha dedim.
Ha, küçük ya. Yine çok iyi.
Evet, aksiyon seyredelim.
Bu küçük mü?
Bas bas bas. Oğlum adam başı birer tane.
Hoppa, harika.
Bir saniye.
Güzel güzel güzel. Tebrik ederim dostum.
Çak Yunus. <laughs> İşte bu.
Hüseyin out, Yunus Emre in. <laughs>
Tut bakayım. Hemen yemi çıkartayım. Tık gibi.
Bunu da biz alak ya.
Güzel.
Bilerek bekledim.
Güzel. elli santim yine. Gayet güzel.
Bunu alacağız değil mi?
Oğlum bugün biz bayağıdır turna tutmuyoruz biliyor musun? Hüs?
Biliyorum.
Evet bugün.
Cihan amcan aç. <laughs> Yani aç. O yüzden yavaş
Ay.
Sakin sakin.
yavaş, sakin sakin. Tamam. Kamerayı kapatıyorum. Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Yunus'cum. Poz ver.
<laughs> Senin Allah canını almasın. Şşt, çocuk.
Küçük Hüseyin.
Ne oldu, uykun mu geldi? Balıkları çekerken iyiydi. Neyse. Şu camını bir kapatsana ya.
Tabii ki.
Çok ses yapıyor. Sen de kapat bakayım bir iki dakika. Hah. Avı bitirdik. Allah'ın izniyle.
Evet.
üç beş parça bir şeyler de şey yaptık.
Ya bizim tet şey yaptı yani, tatmin etti.
Aynen. Şimdi dönüş yolundayız.
Güzel oldu.
Gidiyoruz bakalım. Bu sene ilk defa turna tuttuk. İlk defa yani.
Evet.
Bir iki defa denedik turna için de yok. Bir şeyler olmadıydı.
Bu sefer yine oldu yani. üç beş o da bize yetti. Tamam tamam senin sayende tamam.
Aynen.
Anladık, senin sayende çocuk. Arkadaşlar bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Edebiyle avlanan herkese rast gelsin diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Abone olun.
Görüşürüz. Neymiş neymiş?
Ee, Hüseyin Sarıkaya out. <laughs> Gayet yok.
Sarıcı.
<laughs> Anlaşıldı anlaşıldı.
Hüseyin Sarıcı out.
Hüseyin Sarıcı out, Yunus Emre in. Bugünkü sloganımız buydu, evet. Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.